Herkese merhaba, ben Maral Bezircioglu, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beylerbeyi'nde arkamda görmüş olduğunuz bu harika satılık villayı size anlatıyor olacağım. Değerli ressam İffet Karanis'in yaşadığı evdi. İffet Karanis kimdir? bin dokuz yüz otuz altı doğumlu. E, sanat eğitimini Londra'da Saint Martin's School of Art'ta tamamlamış. Fakat sadece bir ressam değil, aynı zamanda kendi paltosunu diken, kendi mobilyalarını tasarlayan, kendi evinin planları üzerinde çalışan, birazdan size çizimlerini de gösteriyor olacağım. Sanatçı ruhunu her noktasında bu eve yansıtmış biriydi. Onun için bu ev gerçekten bizim için çok kıymetli. Biz çok sevdik. Umarım siz de beğenirsiniz. Dilerseniz gelin yavaş yavaş evimizi gezmeye başlayalım. Evimize tekrardan hoş geldiniz. E, villamızı şimdi size biraz anlatmak istiyorum. Burası üç katlı, toplam altı yüz metrekare, dokuz yüz altmış sekiz metrekare bahçe içinde bir villa. E, görmüş olduğunuz yukarı çıkan merdivenler, bakın az önce e, size bahsetmiştim. İffet Hanım buranın çizimlerini pek çok detayı kendi yapmış. Şöyle size merdiven çizimini de göstermek istiyorum. Yukarı çıktığımızda da odaların da e, kapısını ve banyonun çizimlerini yine size gösteriyor olacağım. Hemen böyle devam edelim. Burada salonumuz. Salonumuz şömineli, oldukça keyifli, geniş bir salon. Burada pencerelerde de detay göstermek istiyorum. Pencerelerinde, bunun arkasında penceremiz gizli. E, bu şekilde ahşap kapakları var. Onların da her birini yine değerli ressam İffet Hanım kendisi tasarlamış. E, bu tarafa doğru gittiğimizde mutfağımız var. Bu katta ayrıca bir de girişte sol tarafta bir misafir tuvaleti ve içinde banyosu olan bir yardımcı odamız var. Mutfağı çok seviyorum. Özellikle görmenizi istiyorum. E, mutfak oldukça geniş. Burada çok güzel bir taş fırınımız var. E, mutfağın en güzel taraflarından biri direkt bahçeye çıkış imkanı. Mutfaktan çıkışta böyle burada çok güzel e, masalar, sofralar kurabilir, e, davetler verebilirsiniz. Bize anlatılan İffet Hanım zaten burada yaşarken bu alanı geniş aile davetleri için pek çok kez kullanmış. İsterseniz şimdi gelin yavaş yavaş bir de üst kata yatak odalarına bakalım.
Bu merdiveni çok seviyorum çünkü oldukça geniş ve ferah bir dönüşü var. Bir de buradaki niş gibi detaylar bu evin tamamında benim çok beğendiğim, bu evin ruhuyla bütünleştiğini düşündüğüm özellikler. Şimdi burada neler var? Ee, üst katta şöyle üç bölüm görüyorsunuz. Burası yine çok keyifli bir balkonu olan, bahçemize açılan, içinde şöminesi olan ikinci bir salon. Tabii ki ihtiyacınıza göre siz burayı yine yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Arka tarafta bir ebeveyn suitimiz var. Bu ebeveyn suitinin içinde hem yine tekrar şömineli bir yatak odası, arka tarafta giyinme odası ve kendi banyosu var. Diğer üçüncü kapımızda da küçük bir mutfak. Bu evin her katında bir mutfak var. Küçük bir mutfak, bir banyo, bir yatak odası ve yine diğer tarafa bakan, ön bölgeye bakan kapalı bir balkonumuz var. Şu dolaplara da e, <laughs> anlatmadan geçemeyeceğim. Gerçekten e, bakın bu tasarımların tamamı yine e, buranın e, eski değerli sahibi İffet Karanis'e ait. Her tarafta bol bol gömme dolapları olan bir ev. Burası ebeveyn suite'in, az önce size anlattığım ebeveyn suite'in giyinme bölümü. Şuradaki şu küçük dolabı da size anlatmak istiyorum. Benim e, gerçekten hani çok nadir rastladığım e, bir özellik. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Burası kirli çamaşırlarınızı atabileceğiniz, her katta bulunan, alt kattaki banyoda da var. Direkt burada bir delik var. Aşağıya çamaşırhaneye iniyor. Dolayısıyla kıyafetinizi giyindiniz, kirlileri atmak istediğinizde dolabı açıp aşağı çamaşırhaneye ulaştırabilirsiniz. Şu anda en alt kattayız. Burası dilerseniz salon olarak da kullanılabilir ama İffet Hanım burayı atölye, resim atölyesi olarak kullanıyormuş. E, ayrıca neler var? E, burada yine bir yatak odamız var. İçinde banyosu olan depo alanımız var. Yine küçük bir mutfağımız var. Kazan dairemiz var. E, ve az önce size bahsettiğim çamaşırhanemiz mevcut. Tabii ki buradan da gördüğünüz gibi bahçemize direkt çıkabiliyoruz. İsterseniz gelin bir de bahçeye bakalım. Turumuzun Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, şu anda keşke benim duyduğum kokuları siz de duyabilseniz. Bahçemizin tam ortasındayım. Arkamda görmüş olduğunuz ağaç çok kıymetli bir anıt ağacı. Bu evin bence en büyük şanslarından biri. E, şu anda doğanın içindeyiz ama bir o kadar da merkeze yakınız. E, Beylerbeyi sahile yürüyerek burası sadece iki dakika mesafede. Düz ayak, hiç yokuş yok etrafta. Hızlıca yürüyerek sahile de inebilirsiniz. Evimizin bir diğer önemli özelliği toplamda dört aracın rahatlıkla sığabileceği kendine ait bir açık otoparkı var. Ve bu bahçe başında da belirttiğim gibi bir dönüme yakın, toplamda dokuz yüz altmış sekiz metrekarelik bir bahçe. Bu harika satılık portföyümüzü eğer beğendiyseniz detaylı bilgi ve randevu için bizi aşağıda görmüş olduğunuz web sitemizden ulaşabilirsiniz. Size yine yeni videolar ve yeni portföyler hazırlıyor olacağız. Takip etmek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.